Evet arkadaşlar, herkese selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Honor of Kings videosu daha birlikteyiz. Bugün aslında arkadaşlar sadece kostüm incelemesi yapacağız. Lady Zen'in ve Shi'nin bu kostümlerine bakacağız. Ben bunları daha önce oyunun güncellemesi esnasında sadece şöylesine bakmıştık. Bu sefer de şöyle bir maç içinde bakalım. Maç içinde performanslarını görmek istiyorum ben. Biraz efektlerine bakmak istiyorum. Hani alınır mı alınmaz mı? Maçın videonun sonunda da bunlara da bakarız. Şimdi şöyle Shi'nin kostümünü almak kolay. Shi'nin kostümü ücretsiz zaten aslında. Yani buradan 1200 aslında kış jetonu diyeyim ben size bunu. Kış jetonu olarak geçiyor bu. Yani jeton toplayalım diyelim. Yani kostüm jetonu toplayarak 1200'de bunları alabiliyorsunuz. Yani 1200 kostüm jetonu bunları alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de Lady Zen'in kostümü var. Lady Zen'in kostümü de arkadaşlar şuradan çekilişe gideyim. Çekilişte de buradan bu çekiliş yaparak bunu çıkarabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Şimdi bunları maç içinde deneyeceğiz. Maç içi efektlerine bakacağız. Nasıl efektleri var onlara bakacağız. Bir de maçın sonunda alınır mı alınmaz mı onlara bakacağız arkadaşlar. Hemen ben döneceğim. Önce Lady Zen'le başlayacağız. Lady Zen'in kostümünü alalım. Maça gireceğim. Maç içinde konuşacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir maça girelim. Bakalım maçta bakın kar macerası kostümü, Lady Zen'in kostümü. Yani kostüm aslında güzel. Efektleri falan güzel. Bakalım bir efektleri falan da bir yorumlayalım. Alınabilir mi? Hani çıkarmak isteyen olur mu? Tabii ki çıkarmak isteyenler olur. Şöyle ben seviyelerini yükselteyim hemen hızlıca. Güzel. Herkese bir altın altın vereyim. Bunu da altın alayım. Onlar, o da altın alsın. Neyse.
Some people will just make you melt.
Şimdi neyse full seviye. O efektler güzelmiş. Güzelmiş efektler arkadaşlar. Bayağı da güzelmiş hem de.
You have to go.
O gayet güzel. Aslında tüm efektleri güzel. Şöyle söyleyeyim size. Bu bıraktığı bu birinci yeteneği. Aa, burada bir tane kar canavarı bırakıyor. Güzel. Bayağı eğlenceli olmuş. Aslında efektleri çok çalışılmış belli ki. Hani bu emeği geçen herkese tekrar teşekkür ederim. Bu belli ki hani bunun üzerine çok çalışılmış. Yani çok belli. Hani gayet güzel duruyor. Yani aslında oyunun içine baktığımızda oyun içinde çok güzel duruyor.
Face your fear.
Aa, gayet güzel. Bir de skill'lerini kombine falan yaptığınızda falan çok daha güzel duruyor. Böyle çok daha eğlenceli duruyor, şeker duruyor.
Whole world takes you.
Çok alımlı olmuş. Çok alımlı bir kostüm olmuş. Bu arada tabii hani çıkarmak isteyenler varsa hiç tereddüt etmesinler, çıkarsınlar arkadaşlar. Ki ben de almayı deneyeceğim bunu.
Do you want to build a snowman?
Çıkaranlar herhalde 3500'e falan çıkardıklarını söylemişlerdi. 3500 mü 3200'e falan çıkaranlar da vardı. <laughs> Bu at falan güzel. Bu animasyonu sevdim. Bu çok güzelmiş animasyonları. Animasyonları çok güzel gerçekten. Bu arada onu söyleyebilirim. Çok rahat bir şekilde söylüyorum.
You have to go.
Şu kar canavarı falan bıraktığı kar canavarı şeyi efekti güzel. Oo, baya çok çok çalışılmış. Yani üzerine gerçekten çok emek harcandığı belli oluyor bir kostümün.
In the land of ice and snow.
Ya bir topu falan bıraktığı attığı falan, o attığından bir bak buradaki animasyonu falan çok güzel olmuş. Yani şu an için deniyoruz ama ben dedim ben bir çıkarmayı deneyeceğim. Bakalım, umarım süresini ben çıkarabilirim ben de. Şimdi arkadaşlar Shi'nin kostümüne geçelim bu videodan sonra. Bir de Shi'nin kostümüne bakalım. Ondan sonra arkadaşlar videomuzu yani son şu konuda bu kostüm için söylüyorum. Bu kostümü rahat rahat çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Kostüm gerçekten güzel ve emeği geçen herkese ayrı ayrı teşekkür ederim arkadaşlar. Gerçekten kostüm çok güzel. Yani gerçekten güzel bir kostüm. Çok çalışılmış. Zaten diyorum hani Honor of Kings gerçekten kostümleri konusunda güzel. Yani bunun kostümü çıkarmak gibi bir durumum vardı. Bunun kostümünden çıkardım. Arkadaşlar şimdi hızlıca Shi'nin kostümüne geçelim hemen. Hemen geleceğim ben. Evet arkadaşlar, şimdi Shi'yi aldık ve geldik.
What's the story behind this place?
<clears throat> Şimdi Shi'nin kar macerası kostümüne bakalım. Oo, da güzel mi? Shi'nin çekme yetenekleri falan güzel duruyor. Lady Zen'deki kostüm zaten güzel. Onu Flawless kostüm zaten o. Bağlayalım onu kendimize. Vurabilir miyiz? Vuramadık. Sorun yok. Ha, Shi'nin bu kostümü falan güzel olmuş. Gerçekten güzel gitmiş. O bıraktığımız usturlap falan güzel görünüyor. Renkler falan çok şaşalı. <laughs> Seri. Tabii güzel oldu. Aslında skill'lerin kombinasyonu nasıl gözüküyor? Mesela skill aynı anda yapalım. Oo, güzel. Gerçekten güzel duruyor aslında. Yok yok. Yani gerçekten hani skill babında gerçekten çok güzel. Hem skill olsun hem görsel efektler olsun gerçekten güzel yani son derece iyi. Kombinasyonunda falan çok güzel duruyor. Ya zaten bu Shi'nin bu kostümü zaten ücretsiz olarak herkese verilecek zaten. Herkes onu alacak. Herkes alabilir yani bunu. Verilecek değil mi? Hani almanız lazım. Kasmak gerekiyor. Ama kasılır. Yani imkansız değil, onu size söyleyeyim. Rahat rahat kasarsınız bu arada. Yani rahat rahat kasarsınız yani hiçbir sorun olmaz. Ben de gibi yani karar sizin. Çünkü iki kostüm de çok güzel. Bir kostüm tabii bir tane jeton harcamak gerekiyor ama iki kostümün de bu ücretsiz olan kostümle dahil olmak üzere ikisinin de hani gayet güzel, son derece güzel, son derece hani akıcı efektleri var. Efektleri çok akıcı mesela. Mesela önceki MOBA oyunlarında falan bir efekt falan bastığımız arkadaşlar şey olurdu. Oyun bug'a düşerdi, oyun lag'a düşerdi. Bug'a girerdi hatta. Bug'a girdiği zamanlar bile oluyordu. Ama Honor of Kings'te en azından bu efektler konusunda böyle bir güzellik var. Bir sıkıntı yok.
Hayır, efektleri falan o kadar güzel duruyor ki. Shi'nin kostümü birkaç güne kadar alırım ben. Ben şu an için almadım. Yani süresi çok uzun çünkü daha hala da 10 gün, 10 gün kadar falan süresi var. Rahat rahat alırsınız arkadaşlar. Yani hiç öyle kasmanıza gerek yok.
I could really use some
Hani aman alacağım abi hemen gidecek mi? Hiç demenize gerek yok. Kostüm zaten yeterince belli bir gün aramızda olacak zaten. Bu konuda bilginiz olsun. Şimdi kule yıkıp bırakalım. Belki Türkçe seslendirmeler de gelir ileride. Hani şu an için seslendirmeler şu an için İngilizce bu kostümlerde. Belki ilerleyen zamanda bir Türkçe seslendirme duyarız gibime geliyor. Artık bu Honor of Kings yetkilileri işi. Buradan yetkililere seslenmiş olayım ben. Bunları bir Türkçe belki seslendirme ilerleyen zamanlarda <clears throat> gelir diye umut ediyorum arkadaşlar. Evet. Şöyle şu kuleyi de yıkalım. Maçı da bitirelim ondan sonra arkadaşlar. Zaten başka bir şey geri kalmıyor.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Gayet güzel. Efektleri falan çok güzel oturmuş böyle ya yerine tam. Evet arkadaşlar, şu ana menüye gideyim. Ana menüde tekrar devam edeceğim videoya. Evet arkadaşlar, geldik videomuzun sonuna. <clears throat> Bu arada Honor of Kings ile ilgili olarak son gün, yani güncel haberler arkadaşlar. Discord malum hala da bizim ülkemizde şu anda kapalı erişimi. Instagram, YouTube, Facebook, Twitter, yani eski Twitter şu an için X ve bir de Honor of Kings'in kendi official yani resmi internet sitesine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bunları size söyleyeyim. Bu kostüm alınır mı dersiniz? Şuna çekiliş kısmına gideyim, pardon. Hop, takıma girdik. Güzel ama diyoruz burada. Ha, bunlar tabii şeyler değil mi? İçerik üreticileriyle ilgili şeyler. Hayran grubuna gireyim ben. Katılabiliyor musunuz buradan? Katılmak falan var. Ha, bunlar güzelmiş. Hayran grupları var değil mi böyle? Tamam, anladım. Güzelmiş bu. Bunu bakmak lazım. Amadeus'un grubu güzel ama orada. Herkesin eline emeğine sağlık diyelim. Bu arada çekiliş diyelim. Çekilişlerin içinde arkadaşlar şöyle. İletişim çekilişi, pardon. Kostüm çekilişine gireceğiz. Burada Amadeus'a selam olsun. Hani o bunlar şu an yayıncılarla ilgili bu gösterdiği şey yayıncılarla ilgili yeni özellikler. Buradan grupları falan var. Gruplara falan katılabiliyorsunuz yayıncılarla ilgili arkadaşlar. Onu da size söylemiş olayım. Flawless kostümü alınır mı? Alınır. Yani güzel bir kostüm. Bir çekiliş hakkımız var mı? Bu arada bir şeyler çıkmıştı bana. Yok. Yetmiyor herhalde puanım. 50'ye çekebilsem şu an 49 var. O da yetmiyor. Neyse arkadaşlar, nasip diyeyim. Bir tane çekiliş yapsaydım yayın olacak olurdu. Aslında verilebilir. 4000 jeton falan. 3500 jeton, 3200 jeton, 3000 ile 4000 jeton arası falan çıkarttılarını söylüyor çıkaranlar. Almak isteyenler varsa alabilir arkadaşlar. Gerçekten kostümler güzel. Bu arada çıkaranlar olursa güle güle kullansınlar. Arkadaşlar dediğim gibi bütün yeni haberleri buradan resmi oyun resmi sayfalarını takip edebilirsiniz. Ben videomu izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Kostümler gerçekten güzel. Bunları almayı sakın kaçırmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.